Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ediyoruz ve çok önemli bir konuya geldik. Cümlenin ögeleri. Neden önemli? Çünkü 11. sınıf Edebiyat 1. dönem 1. yazılısında mutlaka cümlenin ögeleri sana sorulacak. O yüzden bu dersi sonuna kadar dinle, anla, sınava öyle gir ve puanları cebine koy. Peki bu anlatımı nereden yapacağız? Hemen şu elimde tuttuğum 11. sınıf Edebiyat video ders notları kitabından tüm anlatımı yapacağım. Bu kitabı ücretsiz olarak bu videonun açıklamalar kısmındaki linklerden indirebilirsiniz. İndirin ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Cümlenin ögeleri sadece 11. sınıf edebiyat dersinde mi karşımıza çıkacak? Hayır. Sen seneye üniversite sınavına hazırlanacaksın. YKS'de de yine bu cümlenin ögeleri banko olarak bir soruyla karşına çıkacak. Yani TYT Türkçe'de mutlaka cümlenin ögelerini ÖSYM soruyor. O yüzden şimdi gel öğren ki bir daha çalışmak durumunda kalma. O zaman ben hazırım. Sen de hazırsan, bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ekran değişsin ve cümlenin ögeleri başlasın. Şimdi öncelikle temelden biraz ifade etmek istiyorum. Bir duyguyu, düşünceyi, isteği, durumu, olayı ya da yargı anlatan söz ya da söz öbeklerine biz cümle diyoruz, değil mi? Yani cümlelerde belli duygular, düşünceler ya da olaylar, durumlar anlatılır. Fakat cümle birden fazla sözcükten oluşabileceği gibi tek bir sözcükten de oluşabilir. Yani sen 20 tane sözcükten de bir cümle oluşturabilirsin. Bir tane sözcükten de oluşturabilirsin. Mesela okuyorum dedin. Bak bu da bir cümledir. Çünkü burada gizli bir ben vardır. Yani özne vardır. Ben okuyorum. Özne ve yüklem. Oldu mu? Tamam, o cümle olmuştur demektir. Mutluyum. Ben mutluyum. Bak 2. Yani yine özne ve yüklemle ben bu işi bitirdim. Ama bir de şuna bak. Ben bu akşam ders çalışıyorum. Kaç tane oldu? 5 tane sözcük oldu. İşte herhangi bir sınırlama söz konusu değil. Ama uzadıkça işimiz de biraz karışıyor açıkçası. Ama şunu unutma, biz cümlenin ögelerini 3 ana grupta topluyoruz. Bunların birincisi temel ögelerdir. Burada yüklem ve özne çıkıyor. Yani yüklem ve özne olmadan cümle olmuyor arkadaşlar. Bir diğer grubumuz yardımcı ögeler. Burada da nesne, dolaylı tümleç yani bir diğer ismiyle yer tamlayıcısı, zarf tümleci ve edat tümleci ve bir de öge dışı unsurlar vardır. Orada da bağlaç, ünlem ve ara sözler karşımıza çıkıyor. Şimdi gel temel ögelerden başlayalım. Yani yükleme göz atalım. Yüklem bir cümlede yapıldığı ifade edilen bir fiili, işi, oluşu, olayı, durumu, yargı bildiren sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Yani ifade edilen yargı direkt üstüne aldığı için cümlede de olmazsa olmaz bir ögedir. Çünkü bir cümle bir yargı ifade etmeli, değil mi? Mutlaka ifade etmeli. Dolayısıyla yüklemsiz bir cümlenin olma şansı olmuyor. Ha, olur mu? Olur. Eksiltili cümle olur. Yani orada da herhangi bir ögeyi bulmak mümkün değildir. Çünkü biz öncelikle yüklemi buluyoruz. Yükleme sorular sorup da diğer ögeleri buluyoruz. Dolayısıyla yüklem yoksa diğer ögelerde olmayacaktır. Bu sonuca ulaşabiliriz. Mesela bir örneğimiz var. Bu akşam ders çalıştı. Şimdi ders çalışmak burada yüklem.
Tamam. Yani yapılan bir eylem var. Yapılan eylem ne? Ders çalışmak. İşte bu yüklemi oluşturuyor. Ama bununla birlikte bak mesela çalışmak. Çalışmak nedir? Fiildir değil mi? Genellikle yüklemlerin fiilden oluştuğunu sizler de biliyorsunuz. Fakat isimler de yüklem olabilir. Bunu unutma. Yani isim ya da isim soylu sözcükler. Mesela isimler tabii ki isimdir ama zamirlerde, sıfatlarda, fiilimsilerde, edatlarda bunlar da isim soylu sözcüklerdir. Bunlar da yüklem olabilir. Mesela örneğe döndük. Şu an tek isteği sıcak bir çaydı. Biraz da yaklaşmak istiyorum. Öyle ifade edelim. Şimdi sıcak bir çaydı. Yükleme bakıyorum. Tekrar cümleye bakıyorum daha doğrusu. Şu an tek isteği sıcak bir çaydı. Fiil var mı? Yok. Peki yüklem ne burada? Çay. Çay nasıl yüklem olmuş? Çay idi şeklinde ek fiil alarak ek fiil yardımıyla yüklem olduğunu görüyoruz. Şimdi çayda yüklem mi? Yüklem. Ama şunu da unutmayacaksın. Birden fazla sözcükten de yüklemler oluşabilir. Burada şöyle bir durum var. Çay nasıl bir çay? Sıcak bir çay. Bak sıcak bir burada sıfattır. Dolayısıyla sıcak bir çayı ben komple sıfat tamlaması olarak alıyorum. Unutma, tamlamaları bu isim tamlaması olabilir, sıfat tamlaması olabilir ya da sözcük öbeklerini ben cümlenin ögelerini bulurken parçalayamam. Yani o tamlamanın bir ögesi bir ögeye dahil olduysa diğerleri de o ögeye dahil olmak zorunda. Ya da sözcük öbeklerinin bir tane sözcüğü bile bir ögeye dahil olduysa diğerleri de buna dahil olmak zorunda, unutma. Dolayısıyla yüklem, özne ya da belirtili nesne, dolaylı tümleç fark etmiyor. Bir ya da birden fazla sözcükten oluşabilir. Bu olaylardan sonra Aslı gemileri yaktı. Gemileri yakmak burada deyim midir? Deyimdir. O yüzden komple ben gemileri yaktığı ne alacağım? Yüklem olarak alacağım. Çünkü deyimler de bir gruptur. Bunu da bölmek mümkün değildir. Yani söz öbeğidir. Aynı şekilde sıcak bir çayda sıfat tamlaması, bunu da bölemem. Çay eğer yüklem olduysa o sıfat tamlamasının tüm unsurları o ögeden olmak zorunda. Bu da aklınızda kalsın. Bununla birlikte bir uyarımız var. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yüklemi bulacaksın. Sonra özneyi bulacaksın ve diğerlerine geçeceksin. Bu sıralama önemli. Bunlara dikkat edersen yanlış yapmazsın. Şimdi gelelim özne. Özne de yüklemin cümlede bildirdiği yargıyı, işi, oluşu yapan, durumu üzerine alan kişi ya da varlıktır. Sonuçta bir yargı ifade ediliyor. Mesela ne dedik? Gemileri yaktı. Ne dedik? Ders çalıştı. Ne dedik? Video izliyor. Ders çalışıyor. Deniz Hoca abone oldu. Tam burada bir eylem, bir hareketlilik var. Fakat bunu kim yaptı? Yapan kim? İşte o yapan burada özneyi oluşturuyor. Mesela Çiğdem kanalımıza abone oldu. Abone olmak neden bütün olarak aldım? Çünkü ol, et bunlar yardımcı eylemdir. Bir isme gelir ve kalıp olarak yardımcı eylemle oluşmuş bileşik fiil olarak karşımıza çıkar. Yani bileşik fiildir. Dolayısıyla bölmemiz söz konusu değildir. Abone olduğu komple yüklem olarak aldım.
Peki abone olan kim? Genelde şöyle soruyorsunuz. Kim abone oldu? Çiğdem. Ne abone oldu? Çiğdem. Hemen Çiğdem'i al, özne olarak işaretle. Tamam, bu buraya kadar doğru. Fakat kafanızı ilerleyen süreçte nesneyle karıştırabilir. Yani belirsiz nesneyle sen özneyi bu anlamda karıştırabilirsin. Dolayısıyla benim sorma tarzım şu. Genellikle özne bulmak için bunu söylüyorum. Tırnak içinde söylüyorum. Ben şöyle soruyorum. Abone olan kim? Abone olan ne? Böyle sorduğum zaman özneyi bulma şansım daha yüksek oluyor. Diğer ögelerle de asla karıştırmamış oluyorum. Abone olan kim? Çiğdem. Sonuçta bir hareketlilik var. Bunu yapan da Çiğdem. Marketten ekmek aldım. Alan kim? Ya da alan ne? Alan kim? Ben aldım. Bu benim öznemi oluşturuyor. Dolayısıyla buradaki uyarıya dikkat et. Şimdi özne evet böyle kabaca ifade edildi ama özneler de kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunu unutma. Gerçek özne ve sözde özne olmak üzere. Gerçek özne işi yapanın belli olduğu, açıkça belirtildiği öznelerdir. Mesela dikkat et, güvenlik burada duramayacağımızı belirtti. Belirtti yüklem. Peki belirten kim? Güvenlik cevabını alıyorum. Bu benim öznemdir. Hemen buldum mu? Buldum. Açık seçik ortada mı? Evet ortada. Bu gerçek öznedir. Fakat yarın okula gelmeyeceğini söyledi. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? O söyledi. Bak gizli ama hemen buldum. Açık yani. Aslında gizli de olsa hemen bulunuyor. Ortada. Tamam yazılmamış ama bulunması kolay. Dolayısıyla bu da gerçek öznedir. Fakat aşağı dikkat et. Edilgen çatılı cümlelerde biliyorsunuz ki özne bulunmaz. İşi yapan belli değildir. Dolayısıyla biz mecburen gidip işten etkilenen varlığı buluruz ve onu ne yaparız? Özne yaparız. Ama sözde özne yaparız. Mesela sınıflar bayram için süslendi. Süslendi yüklem. Peki süsleme eylemini kim yaptı? Belli mi? İdareciler mi yaptı? Öğretmen mi yaptı? Öğrenciler mi yaptı? Veliler mi yaptı? Belli değil. Dolayısıyla bulamıyorum. O zaman şöyle soruyorum. Süslenen ne? Cevap alıyorum. Sınıflar. Dolayısıyla bu benim sözde öznem oluyor. Tamam mı? Tamam, şimdi gerçek özne, sözde özneyi bulduk. Hatta bir tane de örnek verelim. Diyelim ki mesela araba satıldı. Tamam. Kim sattı? Belli değil. Satılan ne diye soruyorum. Cevap alıyorum. Araba diye cevap aldım. Dolayısıyla bu benim sözde öznemi oluşturuyor. Bununla birlikte bir şey daha söylemek istiyorum. Bir de örtülü özne vardır. Tamam mı? Örtülü özne de şöyledir. Mesela edilgen çatılı cümlelerde hani sınıflar bayram için ya C ekini getirirsin. Mesela idarece süslendi ya da tarafından süslendi. Mesela idare tarafından süslendi şeklinde oraya C ekini ya da tarafından sözcüğünü getirirsin. Bu şekilde de bir cümle kurabilirsin. İşte bu durumda buradaki özneyi biz Ne yapıyormuşuz? Örtülü özne yapıyormuşuz. Bir örnek vermek istiyorum. Hemen şu örneği hatta değiştireyim, diyeyim ki sınıflar öğretmenler tarafından diyeceğim. Süslendi. Süslendi yüklem. Tamam. Peki süsleyen kim? Öğretmenler tarafından olduğunu anlıyorum. Ama süsleyen kim sorusuna cevap vermiyor. Fakat öğretmenler tarafından yapıldığını gördüm. İşte bu örtülü öznedir. Aynı zamanda şöyle de olabilir. Yani öğretmenler tarafından ya tarafından sözcüğü ya da öğretmenlerce süslendi de diyebilirdim. Ama burada bir dipnot eklemek istiyorum. Örtülü özne cümle içerisinde zarf tümleci olarak kabul görmektedir. Bu bilgiyi de şerhe düşelim ve devam edelim. Şimdi geldik nesneye, yani yardımcı ögelere geldik. Şimdi ben bir eylemde bulundum, bir harekette bulundum, bir durumda bulundum. Fakat bu hareketten etkilenen bir varlık olabilir. İşte biz ona nesne diyoruz. Yani öznenin yaptığı ifade edilen işten etkilenen ögedir. Nesneleri bulmak için de biz yükleme ne, neyi, kimi sorularını soruyoruz. İşte o yüzden demiştim yani yapan kim, yapan eden şeklinde sor ve özne öyle bul. Çünkü bazı sorular nesneyle karıştırabilir aklını. Ali pazardan elma aldı. Aldı yüklem, alan kim? Ali. Peki ne aldı? Eylem ne? Bir şey almak. Peki bu işten etkilenen varlık nedir? Elma. İşte o elma nedir burada? Kesinlikle nesnedir. Yani işten etkilenen varlıktır. Yine bununla birlikte bir uyarımız var. İsim cümlesi ise, yani yüklemimiz eğer isimse o isim cümlesi nesne almaz. Yani isim cümlelerinde nesne aranmaz. Bu da ek bilgi olarak kalsın. Çünkü sokaklar çok güzeldi. Güzeldi yüklem. Güzel olan ne? Sokaklar. Ne güzeldi diye sormuyorum. Güzel olan ne diye sordum. Sokaklar burada özne olacaktır. Onun dışında burada nesne olma şansı yok. Bunu unutma. Şimdi biz nesneleri kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere. Yani aslında mantık şu. Mesela Ali pazardan elma aldı. Elma aldı. Herhangi bir elma. Tamam mı? Dolayısıyla elma aldı dersem bu belirtisiz nesne olur. Ama biliyorsunuz belirtme eki vardır. Haleklerinden var ya. I, I, U ve Ü. Eğer ben bunu nesneye getirirsem o zaman onu belirtili hale getirmiş olurum. Mesela pazardan elma aldı. Başka bir şey. Pazardan elmayı aldı dersem bu bambaşka bir şey olur. Elmayı dediğim an senin de benim de bildiğim bir elmaymış gibi bir anlam çıkıyor. O yüzden biz buna belirtili nesne diyoruz. Arasındaki tek fark budur. Yani belirtme halekini alıyorsa nesne, yani I, I, U, Ü alıyorsa bunlardan birini, o belirtili nesnedir. Ağaçlar sonbaharda yapraklarını döküyordu. Döküyordu yüklem. Döken ne? Ağaçlar, bu özlemi oluşturuyor. Peki neye döküyordu? Yapraklarını. Bak almış mı belirtme ekini almış. O zaman bu belirtili nesne. Çok şükür sıkıntıları geride bırakmıştık. Bırakmıştık yüklem. Kim bırakmıştı?
Biz bırakmıştık. Peki neyi bırakmıştık? Sıkıntıları. Gördüğün gibi neyi almış? Burada belirtme halekini almış. Dolayısıyla bu da belirtili nesne. Ancak belirtisiz nesne bu I, I, U, Ü belirtme ekini almayacak. Selin kahvaltıda çay içti. İçti yüklem. Kim içti? İçen kim? Selin. Tamam, ne içti? Çay. Bak çayı deseydim belirtili olacaktı ama çay. Çayı deseydim çayı benim doldurduğum, benim de bildiğim bir çay gibi bir anlam çıkacaktı. Bunu unutma. Bu zor zamanlarda kafasını dağıtmak için kitap okuyordu. Okuyordu yüklem. Okuyan kim? O. Gizli özne var. Peki ne okuyordu? Kitap okuyordu. Yani ne sorusunu soruyorsam belirtisiz nesne, neyi sorusunu sorarsam ki belirtme ekini almış olması gerekiyor. O zaman ne olur? Bu belirtili nesne olur. Ben daha önceden de söyledim. Dedim ki sıralama her zaman şu. Bir yüklem, iki özne. Sıralamayı karıştırırsan hata yaparsın. Bak şimdi dikkat et. Sonunda yanardağ patladı. Patladı. Ne patladı? Yanardağ. Bu belirtisiz nesne dersen yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü öncelikle özneyi bulmamız gerekiyordu. Patlayan ne? Yanardağ. Bu öznem. Dolayısıyla burada nesne yok. Gördüğün gibi bu sıralamaya dikkat et. Şimdi gelelim dolaylı tümlece. Dolaylı tümleç aynı zamanda yer tamlayıcısı olarak geçer. Bunu unutma. Yani bir eylem yapıldı ya. Bu eylem nerede yapıldı? Nerede sorusuna cevap verir. Nereye doğru yapıldı? Nereye sorusuna cevap verir. Nereden başlanarak yapıldı? Nereden sorusuna cevap verir. İşte biz bu ögelere dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı diyoruz. Yüklemin anlamını bulunma, uzaklaşma, yönelme gibi çeşitli şekillerde tamamlayan sözcük ya da sözcük gruplarına dolaylı tümleç denir. İsmin, bak mesela belirtili nesne için ne dedik? İsmin i hali yani belirtme hali ekini almış olması gerekiyordu. Bu dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı da ismin e halini, d halini, den halini almalı. Yani e yönelme, d bulunma, den ayrılma halekini almış ögeler dolaylı tümleci genellikle oluşturur. Dolayısıyla sorularımız da kime, neye, nereye, burada e halini almış olan ögeleri bulmak için kullanırız. Kimde, nerede, burada da d bulunma halekini almış olan ögeleri bulmak için kullanırız. Kimden, neden, nereden, burada da ayrılma yani den halekini almış olan ögeleri bulmak için bu soruları kullanırız. Bu sorular önemli. Şimdi saat 5'te Pendik'e geleceğim. Geleceğim yüklem. Gelecek olan kim? Ben geleceğim. Tamam. Peki nereye geleceğim? Hemen bu soruyu sordum. Alacağım cevap Pendik'e olacak. Bak E yönelme halekini almış zaten. Bu direkt yer tamlayıcısıdır. Ya da çok acil olarak paraya ihtiyacımız var. Var yüklem. Var olan kim? İhtiyacı olan kim? Bizim var. Dolayısıyla biz olacak. Peki neye ihtiyacım var? Paraya. Bak yönelme halekinde almış. Bu da burada dolaylı tümleci oluşturur. Özge kitaplarını gelirken otobüste unuttu. Unuttu yüklem. Kim unuttu? Özge unuttu. Özne. Peki nerede unuttu? Bu sefer nerede sorusuna cevap arıyorum. Otobüste unuttu. Cevabını aldım. Bu da yer tamlayıcısıdır. Biten bir yaz sonrasında kalbim Ege'de kalmıştı. Kalmıştı yüklem. Nerede kalmıştı? Ege'de. Yine bulunma halekini almış gördüğünüz gibi. Bir de kimden, neden, nereden sorularına cevap bulalım dolaylı tümleç için. Çağlar'ın beklediği haber Ankara'dan gelmişti. Gelmişti yüklem.
Peki nereden gelmişti bu haber? Ankara'dan gelmişti. Bak bu haberin ne taraftan başlanarak geldiğini gösteriyor zaten. Den, dan ayrılma hal ekini almış. Dolayısıyla bu da dolaylı tümleçtir. Bu çocuktan kesinlikle zarar görmezsiniz. Zarar görmek yüklem. Peki zarar görmezsiniz kimden ya da neyden? Bu çocuktan şeklinde cevap veriyorum. Dolayısıyla bu da dolaylı tümleç olmakta. İşte dolaylı tümleç ismin E, D, den hal ekini almış olan ögelerde bulunur. Şimdi bakalım zarf tümlecine göz atacağız. Yine önemli çünkü karşımıza çıkacak. Ve sınavda da muhtemelen size verilecek cümleler içerisinde de zarf tümleci olacaktır. Çünkü hani zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne vesaire bunlar genellikle kafamızı karıştıranlar. Yoksa özne yüklemi bulmak biraz daha kolay olmakta. Şimdi zarf tümleci ne yapar? Cümlenin anlamını durum, yön, zaman, sebep, miktar olarak tamamlayan sözcük ya da sözcük gruplarından oluşur. Yani aslında zarflar cümlede zarf tümleci olur. Zarflar da ne yapar? Eylemin nasıl yapıldığını, ne zaman yapıldığını, ne tarafa doğru yapıldığını, sebebini gösterir. Aynı zamanda miktarını gösterir. İşte sorularımız da aslında bununla alakalı. Mesela nasıl, ne kadar, niye, neden, niçin, ne zaman gibi soruları sen yükleme soruyorsan, cevap alabiliyorsan evet orada bir zarf tümleci vardır. Mesela canımın sıkkın olduğu günler sahile giderim. Giderim yüklem. Peki giden kim? Benim. Ben giderim. Peki nereye giderim? Sahile. Bu dolaylı tümleç. Peki ne zaman giderim? Şimdi ne zaman sorusu. Eylem yapılmış ama ne zaman yapılmış? Canımın sıkkın olduğu günler yapılmış. Bu dolaylı tümleci oluşturur. Bugün hava çok güzel olduğu için eve yürüyerek geldim. Geldim yüklem. Peki ne zaman geldim? Eylem ne zaman yapılmış? Bugün yapılmış. Bu zarf tümlecidir. Çünkü zamanı gösterir eylemin, yüklemin aynı zamanda. Peki nasıl geldim? Bu gelme eylemi yapıldı ama nasıl yapıldı? Onu da gösterir. Yürüyerek geldim. Bu da zarf tümleci olacaktır. Peki nereye geldim? Eve geldim. Gibi gibi. Sınıfta kalmamak için çok çalıştım. Çalıştım yüklem. Ne kadar çalıştım? Çok çalıştım. Bu da yine ne olacaktır? Zarf tümleci olacaktır. Çünkü çalışma eylemi var. Yüklemde bir hareketlilik var. Tamam. Peki bu hareketlilik ne kadar yapılmış? Bunun miktarını çok gösterdiği için o da zarf tümleci olacaktır. Normalde de miktar zarfı olur. Şimdi bir de ne tarafa doğru yapıldığını da gösterebilir demiştim. Ama bu dolaylı tümleçle kafanızı karıştırabilir. O yüzden bir uyarımız var. Ben mesela soru hazırlasam mutlaka buna dikkat ederdim. Mesela bunu sorardım. Birçoğunuz kafanızı karıştırıp orada farklı cevaplar verebilirdiniz. Ben de bu şekilde aslında bilenle bilmeyeni ayırt ederdim. Dolayısıyla aynı mantık hocalarınızda da olacaktır. Şimdi iki tane örnek var. Bir şey diyemeyince sinirinden dışarı çıktı. Bir şey diyemeyince sinirinden dışarıya çıktı. Hemen hemen birbirine oldukça yakın değil mi? Ama arada bir fark var. Dikkat et. İkinci örnekte A yönelme hal ekini almıştır. Yönelme hal ekini alan nedir? Dolaylı tümleçtir. Fakat dışarı nedir? Dışarı burada yalın halde kullanmıştır. O da zarftır. Yani demek istiyorum ki altını bir kez daha çizip göstermek istiyorum. Aşağı yukarı beri öte ileri geri içeri dışarı. Bunlar yön ifade eder ya. Dolayısıyla bazen cümleye, daha doğrusu yükleme sorduğumuz nereye sorusu Bize zarf tümleci ne verebilir? Ancak ve ancak altını çiziyorum, şartımız var. Eğer o yön sözcüğünü ifade eden sözcükler yalın halde kullanıldıysa zarf tümleci olur. Çünkü yalın halde kullanılırsa zarf olur. Dolayısıyla zarf tümleci olur. Ancak e yönelme hal ekini aldıysa işte o zaman dolaylı tümleç olur. Yani çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Yalın halde mi? Yalın halde. O zaman bu zarftır. Aynı zamanda zarf tümlecidir. Dışarıya çıktı. Yönelme var. Çünkü bak ne demiştik? Dolaylı tümleç için E, D, Den eklerin olması gerekiyor. Dolayısıyla ek aldığı için artık bu neye dönüşür? Dolaylı tümlece dönüşür. Bu farkı da bilmekte fayda var. Şimdi gelelim edat tümlecine. Edat tümleci kafamızı karıştırabiliyor. Çünkü bazı kaynaklar edat tümlecini zarf tümleci olarak da alıyor. Ama sen şıklarda edat tümlecini görüyorsan öncelikle edat tümlecine bakacaksın. Görmüyorsan zarf tümlecine gideceksin. Ne yapar edat tümleci? Yüklemin ne ile, kimin ile, hangi amaçla yapıldığını gösterir. Bunu gösteren sözcük ya da sözcük gruplarına biz edat tümleci diyoruz. Hemen bakmak istiyorum. Bu arada hangi sorulara cevap verir onu da söyleyelim. Ne ile, kimin ile, kimin için sorularına cevap verir. Tekrar çiziyorum. Yükleme sen ne ile, kimin ile, kimin için, ne için sorularını sorarsan alacağın cevap edat tümlecini oluşturacaktır. Hemen örneklere döndük. O tüm makalelerini kurşun kalemle yazardı. Yazardı yüklem. Yazan kim o? Bu özne mi? Özne. Tamam. Peki devam edelim. Neyi yazardı? Tüm makalelerini. Neden tüm makalelerini bütün olarak aldım? Çünkü tüm burada belgisiz sıfattır. Tüm makalelerini burada sıfat tamlamasıdır. Bütün olarak almak zorundayım. Dolayısıyla bunu da ne yapıyorum? Belirtili nesne olarak yazdım. Peki ne ile yazardı? Kurşun kalemle yazardı. Kurşun kalem de kendi içerisinde bütün olduğu için bunu da ayırmıyorum. Ve ne ile sorusuna cevap verdiği için, yani bir eylemde bulunuyorsun, harekette bulunuyorsun ama ne ile bulundun, ne ile yaptın bunu? Kurşun kalemle yaptım. Bu da neyi oluşturur? Düzeltiyorum. Edat tümlecini oluşturur. Güzelleşmek için her gün maske yapıyordu. Yapıyordu yüklem. Yapan kim? O yapıyordu. Gizli özne. Peki ne yapıyordu? Maske yapıyordu. Bu ne olur? İşten etkilenen varlık olur. Buna nesne diyelim. Peki ne zaman yapıyordu? Her gün yapıyordu. Bu zarf tümleci olur. Peki ne için yapıyordu? Yani için edatı var zaten, oradan da anlayabilirsiniz. Yani edat tümleci olması için orada edatın olması gerekiyor. Güzelleşmek için burada unutma edat tümleci olur. Neden bütün olarak aldım? Çünkü güzelleşmek için burada bir edat grubudur. Sen yarışmaya Yeliz'le katılacaksın. Katılacaksın. Kimin ile katılacaksın? Kimin ile katılacaksın? Yeliz'le katılacaksın. Bu da burada ne olur? Edat tümleci olmakta. Şimdi gelelim ara söz ve ara cümleye. Bu çok önemli değil. Şimdi biz bugüne kadar, yani şu ana kadar, bugüne kadar nereden çıktıysa sanki bir asır boyunca size ders anlatıyormuş gibi oldu. Gerçi anlatıyorum da 9. sınıftan beri beni dinliyorsundur diye düşünüyorum. Yazılıya bir hep birlikte hazırlandık. Üniversite sınavına da birlikte hazırlanacağız. Bu arada bu anlattıklarımı daha detaylı olarak şu kitapta görebilirsin. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu benim şaheserim. Ben öyle vurguluyorum. Hep yanımda taşıyorum. Gururla taşıyorum yanımda. Diyorum ki Dil bilgisine ait, bununla birlikte paragrafa ait ne bilmen gerekiyorsa, ne önemli nokta varsa hepsi bu kitabın içerisinde mevcut. Cümlenin ögelerini daha detaylı halde göreceksin. Yani üniversite sınavında hani dedim ya bir tane soru mutlaka geliyor. Bunu kaçırmamak için ne oluyor ekrana? Mutlaka bu kitaba göz atıyorsun. Her detaylı önemli nokta burada. Aynı zamanda örnek sorular var. Aynı zamanda etkinliklerde yine bu kitabın içerisinde mevcut. Şimdi bu uyarıyı yaptık. Kitabı incelemek istiyorsan videonun açıklama kısmında mevcut. Gel bir de ara söz, ara cümlelere göz atalım. Şimdi neyi gördük? Temel ögeleri gördük. Özne yüklemi gördük. Yardımcı ögeleri gördük. Nesne, edat tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleci. Bir de bunlar dışında kalmış olan ve herhangi bir şekilde işaretlemediğimiz, bir ögeye dahil etmediğimiz bazı unsurlar var. Bunlardan bir tanesi de ara sözler ya da ara cümlelerdir. Aynı şey demektir. Mesela şu arabayı, mavi olanı önce yıkayabilir misiniz? Böyle bir cümle karşına çıktı. Normalde cümlem şu. Şu arabayı önce yıkayabilir misiniz? Ama araya ek bir bilgi sıkıştırmışım. Biz buna ara cümle diyoruz. Dolayısıyla bu cümle dışı unsurdur. Çisem Hoca bu senede dersimize geliyor. Benim ana cümlem budur değil mi? Ama ek bir bilgi sıkıştırmışım araya. Bak, kendisini çok seviyoruz şeklinde. Dolayısıyla bu ara cümledir ve bunu da herhangi bir ögeye dahil etmiyoruz. Bununla birlikte gol atmayı özlemişti. Parantez içinde ekstra bir bilgi verdi. Kesinlikle bunda herhangi bir cümle ögesi aramana gerek yok. Dolayısıyla bu cümle dışı unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte unutma, bağlaçlar da cümle dışı unsurlardır. Onları da eğer hani sözcük öbeğini bağlamadıysa, bağladıysa zaten onu sözcük grupları içerisinde alıyoruz. Ama tek başına kaldıysa onu herhangi bir öge olarak değerlendirmemiz mümkün değildir. Ama bariz olarak ara söz, ara cümleleri cümle dışı unsurlar olarak ele almaktayız diyorum ve böylelikle bu dersimizi burada bitirmiş bulunmaktayız. Evet, cümlenin ögeleriyle artık biz 1 ve 2. temayı, tema mı? Kafam karıştı. Çünkü 9. sınıf ve 10. sınıfta artık biliyorsunuz ünite yok, temalar var. Yani Maarif modelinde büyük bir değişiklik yaptılar. Ünite ismini attılar. Onun yerine tema ismini getirdiler. Neyse, bizde hala ünite ismi devam ediyor. 1 ve 2. üniteyi bitirdik. Artık sınava hazırız. Sınav zaten ilk iki üniteden oluşacak sorulardan karşımıza çıkacak. Dolayısıyla artık sen bu çalışmalardan sonra sınava hazırsın. Ama aynı zamanda sınav provalarında ben yine kanalımda paylaştım. Sınava hazırlık çalışmaları videoları da kanalımda mevcut. Onlara da göz at, sınava öyle gir. Çünkü bundan önceki senelerde olduğu gibi yine hedefimiz sınavdan 90-95 yüzleri almak. Yorum kısmında lütfen o güzel notlarınızı paylaşmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden önce de şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu videoyu beğenirsen, kanalıma abone olursan Deniz Hoca'nı da desteklemiş olursun. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Sınavda hepinize bol şans. Kendinize çok iyi bakın.